Güzin Hanım, sizinle başlayalım lütfen. Acaba Güzin Hanım, Selin Hanım'a bugün kaç puan verecek?
Selin Hanım'a bugünkü puanım bir.
Bir.
Evet.
Neden bir?
Çünkü e, harcamalarını genellikle ihtiyacı olarak değil de gelenine gidenine yani düşünerek daha fazla onları ön planda tutarak yapıyor. Yani evinde fazlası ne var ne yok, hani bundan bile kendisinin haberi olmadığını düşünüyorum. Yani gereksiz bir şey var, onu gereksizi tutuyor, bir başka ürün daha alıyor. Yani o gereksizini elden çıkarıp onun yerine hani alacağını takas boyutunda falan da yapabilir diye düşünüyorum.
Bir puanı nereden aldı?
Ya ben bir puanı da sadece kıyafet ve ayakkabı, hani ihtiyacı, çanta, bunlardan verdim.
Ne düşünüyorsunuz?
Bir puanı çok haksız buluyorum Ezgi Hanım. Çünkü benim evlendikten sonra aldığım maddi olarak harcadığım bir şey yok.
Benim görüşüm,
Bunlar zaten çeyizimden olan bir şey yani. Ve çoğunu verdiğimi de söyledim. Giderken hediye de götürüyorum.
Anlamak için soruyorum Güzin Hanımcığım. Hani gelene gidene göre almış diyoruz ya. Sonuçta evimize misafirlerimiz geliyorsa ve misafirlerimizi ağırlamak için yorgan, yastık, nevresim alıyorsak onları bulundurmak başkalarına göre almak anlamına mı gelir yoksa bizim ihtiyacımız olduğu anlamına mı gelir?
ihtiyacımızın olduğu kadar hani alabiliriz evet, ama fazlası da varsa bunu bulundurmak bence hiç de doğru bir hareket değil. Yani ihtiyacı olan birçok insan var. Bunları o şekilde değerlendirsek geleni gideni düşünmektense ihtiyacı olanları düşünmek bence daha mantıklı. Ben şahsen o şekilde yapıyorum.
Aylahan Hanım kaç puan verecek?
Selin Hanım'a puanım bir. Benim açılmamış sadece iki tane çay bardağım çıkarken çok taşlandım. Ama e, açılmamış inanılmaz fazla eşya gördüm. E, iki kişilik, yani bebekle birlikte üç kişilik aile e, misafir baskısı altında hani kalmış. Yani tabii ki ben de Kahramanmaraşlıyım. Bizde de hani örf adetler var. Mesela ben de çay bardağım hani e, küçük paye de küçük, hediye olarak da yarım elma gönül alma diye he, hani cenazede de götürülür, hediye olarak da götürülür dendiğinde daha bitmeden lafım kesildiği için e, bu kadar eşyayı da gördüğümde bir çok hani şaşırdım. Çünkü benden hani tabii ki maddiyat olarak da hani e, bakmıyor, bakmıyoruz. Ama çok çıktı. Yani çok değerlendirebileceği, çok takas yapabileceği eşya olabilir. Mesela bir puanını benden nereden aldı?
Bir puanı nereden aldı?
Ee, hani yatak odasından evet çok bir şey çıkmadı. İkincisi hani çok böyle fuzuli, hani
Kendi kişisel harcamalarına verdiniz.
kendi kişisel hani makyaj malzemesiydi vesairesiydi çıkmadı. Hani gerçekten de yapmıyorum dedi.
Evet, Aslı Hanım'la devam edelim. Acaba Aslı Hanım Selin Hanım'a kaç puan verecek?
Selin Hanım'a puanım, üzülerek söylüyorum, bir.
İstikrarlı bir şekilde birler devam ediyor.
Evet, anlaşılmış gibi.
Siz neden bir puan uygun gördünüz?
Evet, aslında çok da üzmek istemiyorum kendisini. Şu an çok üzgün. Evet biliyorum ama hani evlerimiz bence depolama alanlarına dönüşmemeli. Çünkü zaten mağazalar, marketler, e, yani alışveriş yaptığımız yerler bizim depolama alanlarımız. Yani ihtiyaç du- duydukça almamız gerekiyor. Bence ihtiyaç fazlası çok fazla eşya vardı.
Almadım. Hediye geldi. Bunu tekrar söylüyorum.
Evet, anlıyorum. Bence siz de hediye verebilirdiniz ya da ikinci el satış noktaları var.
Verdim. Vermiş halim.
Buradan satabilirdiniz. Uygulamalar çok fazla. Bence değerlendirin. En azından programdan sonra bunları satarsanız aile bütçesine çok fazla katkı sağlayacağınıza inanıyorum.
Hı.
Evet, Selin Hanım üç puan topladı. Acaba Türkan Hanım kaç puan verecek?
Selin Hanım'a puanım iki.
iki puan verdiniz. Neden iki?
Şöyle düşündüm. Tabii ki çok fazla eşyası vardı. Açılmamış fincan takımları göz önünde bulundurursak.
Şöyle yapalım. Şimdi beş puanı odalara göre veriyoruz. Salon, mutfak, ikinci oda, kendi odası ve genel alışveriş alışkanlığı. Şimdi siz iki puanı hangi odalara verdiniz?
Onun e, kendi odasına verdim.
Evet.
Kendi odasında çok kıyafet çıkmadı. E, parfümleri çıkmadı. Makyaj takımları falan çıkmadı. Ondan sonra ayakkabılığında fazla bir ayakkabı ve çantası çıkmadı. Onları kıyasladım. iki puan verdim.
Herkes yorumunu yaptı. Bir tek ben yapmadım. Acaba ben ne düşünüyorum? Ah benim güler yüzlü Selin'im. Çok tatlı bir arkadaşımızsın ama bu kadar eşya gerçekten akıl alır gibi değil. Ya mutfağınla ilgili, çaydanlıkla ilgili yorum yapacağım demiştim. Onu belirteyim. Küçük çaydanlık günlükte çok iyi. Evet, büyük çaydanlık olduğu zaman bir küçük ihtiyaç. Ama o zaman çay makinesini neden aldın? Diyorsun ki su ısıtıcısı olarak kullanıyorum. O zaman ta dolabın üstünde ne işi var? Bunu özellikle sordum. Zaten kettle'ın da varmış. O da daha dolabın üstündeymiş. Yani kullanıyor olsan tezgahın üstünde olur su ısıtıcısı diye düşünüyorum. Onun haricinde her odadan o çeyiz eşyaları, tamam çeyiz güzel her zaman söylüyorum ama ya ne tarafa bakacağımı, hangisini konuşacağımı bilmiyorum. Çok fazla eşyan çıktı. Ama şunu samimiyetimle söyleyebilirim. Bir puan hak ettin mi? Bence hayır.
Fazlası zarar.